Evet, Doğru Tercih devam ediyor diyelim. Sabahın devamı diyelim. Şimdi benim sevdiğim kentlerden birine gideceğiz. O kadar bakımlı, temiz, o kadar güzel bir kent ki Türkiye'deki beğendim yani. Tüm şehirlerimiz çok değerli. Ondan sonra beğendiğim kentlerimizden bir tanesi Malatya'ya gidiyoruz. Burası aynı zamanda Türklerin, Anadolu'nun, medeniyetin beşiği aynı zamanda. İki tane çok güzide üniversitelerimiz var. Bunlardan bir tanesi yeni olanı. Yani 2018 değil mi? 2018. Kuruluş. Evet. Henüz daha çok yeni. Malatya İnönü Üniversitesi'nin devamı olarak kuruldu. Yani nüvesini o teşkil ediyor. Malatya Turgut Özal Üniversitesi. Değerli konuğumuz Malatya Turgut Özal Üniversitemizin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Aysun Bay Karabulut hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Şimdi artık yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Cuma günü kısmetse tercihler bitiyor. Bir akademisyen olarak neler tavsiye edeceksiniz? Gerek üniversite, gerek meslek, gerekse hayata hazırlık açısından.
Şöyle ki siz biraz Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nden bahsettiniz.
Evet, kısaca.
Ben de bir kuruluş hikayesinden bahsedip gelişim sürecimizden bahsedeyim.
Çok iyi olur. Ondan sonra tamam.
Malatya Turgut Özal Üniversitesi öncelikle kurulduğu günden beri 18 Mayıs 2018 tarihinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tensipleriyle bir nevi Malatya'ya 17 Nisan'da kuruluş kanunuyla tabii Turgut Özal'ın ölüm yıl dönümünde açılışı gerçekleştirildi. O kurulduğu tarihte bir fakülte, Ziraat Fakültesi aktif ve diğer taraftan da 8 tane ilçede meslek yüksekokulumuz vardı.
Zaten Ziraat Fakültesi elzem olan fakültelerden bir tanesi.
Evet. Şimdi Ziraat Fakültesi'nde iki bölüm vardı. Biz tabii bunu artırarak Tarım Ekonomisi bölümünü de ekledik ve diğer taraftan da birçok çalışmaya yaptık. 467 dönüm üzerindeki arazinin üzerinde de tabii bilimsel çalışmalarla bütünleşik bir şekilde devam ederken diğer taraftan az önce kayısıları gördünüz. O kayısıları yetiştirdiğimiz <laughs> bahçelerimiz ve merkezimiz var.
Genellikle biz konuklarımızı böyle <laughs> Kayseri'den, ondan sonra şeyden, Malatya'dan, Gaziantep'ten davet ediyoruz ki evet.
<laughs> Yani Malatya tam kayısı festivali oldu bu sene, hani duymuşsunuzdur. Kayısı deyince akla tabii hem Ziraat Fakültesi'nin varlığının desteği çok, çok önemli. Çiftçi eğitimleri gibi eğitimlere de biz tabii 5. nesil üniversite diyoruz.
Hı hı.
Şöyle ki 5. nesil üniversite deyince eğitim, öğretim, öğrenci odaklılık, diğer taraftan da tabii akademik araştırmanın dışında bir de topluma hizmet var.
Kesinlikle.
Topluma hizmet Deyince tabii kuruluşun içerisinde özellikle tıp fakültesi 2 yıl sonra kuruldu ve tabii kurulma sürecinde çok önemli bir noktaya temas edeceğim burada. Bizim Malatya'nın tıp ve sağlık alanında çok başarılı bir Turgut Özal Tıp Merkezi var. Diğer taraftan da Malatya Turgut Özal Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi Sağlık Bakanlığı'yla şu an için afiliye olarak çalışıyoruz. Yaklaşık 1457 yataklı çocuk hastanesi, diğer taraftan kadın doğum, fizik tedavi ve diğer taraftan bizim akademisyenlerimiz şu an 81 kişiyi buldu ve profesörlerimiz Türkiye'nin dört bir yanından biz açtık baktık ve böyle bir üniversite, böyle bir ortam var, gelmek istiyoruz diyen hocalarımız da Türkiye'nin dört bir yanından geldiler.
Çok iyi. O hem bölge açısından hem de okuyan öğrenciler açısından bulunmaz bir fırsat tabii ki.
Bölge açısından. Evet. Şu an mesela 88 öğrenci alacağız. Yabancı uyruklu da bir 10 küsür alacağız. Ve tabii bunun yanında da 12 civarı 105'i falan buluyor öğrenci sayısı yıllık. Bu sene 3. sınıf öğrencilerini 4 okutacağız. Tabii süreç içerisinde kurulması sağlık açısından bizim üniversitenin şöyle bir önemli özelliği var. Geleneksel tamamlayıcı tıp anlamında çalışmalarımız bulunmakta. Bununla ilgili bir merkezimiz de var ve Ziraat Fakültesi'nde bulunan hem bahçe bitkileri bölümü gibi, bitki koruma bölümü gibi, diğer taraftan Battalgazi Anadolu medeniyetleri dediniz ya, o bulunduğumuz bölgenin çok ciddi tarihi manası var. Bu tarihi anlama tarımı katarak, tarımsal üretimi katarak ve Aslantepe Höyüğü'nün bulunduğu bölgenin biliyorsunuz UNESCO tarihi mirasına girdi ve onun içerisinde özellikle Kültür Bakanlığı'yla geçen daha misafir ettik. Unutulmuş değerleri ortaya çıkaran bir mesela çalışma yapıldı. Güzel çalışmalara ev sahipliği yapıyoruz. Nasıl güzel? Moda tasarımından tutun da işte 8 ilçe, ilçe deyince hani insanlar böyle biraz eyvah her şeyden uzak, işte sosyal imkanı var mı diye bakarlar. Mesela gidiyoruz Arapgir Meslek Yüksekokulu. Yaklaşık 1100 öğrenci ağırlıyor ve yurt kapasitesi oldukça 528 yurt kapasitesi var. Yurt kapasitesiyle bulunduğu bölgeye çok ciddi çağrı hizmetlerinden birçok alanda da bölümleri var. Bilgisayar gibi, bankacılık, sigorta mesela her yıl 80 öğrenci alıyoruz mesela oraya. Diğer taraftan oraya kattığımız yeni bölümler sadece Arapgir, Akçadağ'a gidiyoruz. Bizim Akçadağ duymuşsunuzdur işte kömbesiyle, atlarıyla, harasıyla meşhur.
Evet.
Ve üniversitemizde de atçılık merkezimiz var. Atçılık Spor Merkezi. Biz bu süreçte bir de öğrenci yaşam merkezine yine Çevre Bakanlığı'nın katkılarıyla, Gençlik Spor Bakanlığı'nın bizzat finansmanıyla orada Aynı zamanda da Yaşlı Yaşam Merkezi'ni yaptık.
Yaşlı Yaşam Merkezi.
Yaşlı Yaşam Merkezi de Aile Bakanlığı'yla Kale Meslek Yüksekokulu'muzda bizim turizm otelcilik bir otelimiz var. Deniz kenarı belki ekrana gelmiştir.
O çok güzel ama.
Baraj, deniz gibi duruyor barajın kenarında ve içerisinde turizm otelcilik öğrencileri hem staj yapıyorlar hem bir protokolle onların yazın staj yapabileceği ve diğer taraftan da mezun olduklarında %100 iş garantili bir bölüm orası.
Çok iyi. Ne kadar güzel.
Aşçılık bölümümüz var. Deniz ürünlerinden bile yemek ikramları misafirlerimize yaparlar. Bizim çocuklar çok başarılı. Kayısıdan geçen pizza yapmışlar. İşte farklı farklı şeyler yapıyorlar, yemekler yapıyorlar. Ve bunların her birini zaman zaman ödüller alıyorlar. İşte o dünya birinciliği falan sıralamalara giriyorlar. Ve tabii öğrencilerde bir motivasyon oluyor. Kadın olmanın, hani kadın rektör olmanın verdiği bir şey var.
Yani vakıf üniversitesi gibi çalışan bir devlet üniversitesi.
Evet, aynen öyle. Mantık olarak çünkü şöyle hani Kayseri dediniz ya, yani birçok şehirde de vardır. Üniversitemizin mesela Doğanşehir Vahap Küçük Meslek Yüksekokulu. Gidiyorsunuz Darende Bekir Ilıcak Meslek Yüksekokulu. İşte her biri farkındaysanız bir iş adamının, Yeşilyurt yine öyle destek anlamında. Bir nevi Malatya'da iş adamlarının, çünkü Malatya Turgut Özal Geliştirme Vakfımız da var bizim. İş adamlarının bizzat içinde bulunduğu öğrencilerin buradan hem burs imkanıyla faydalı bize bildirim yapıyorlar. Hem kıyafet yardımı yapan.
Ama çalışkan olduğunuz değerli hocam, <laughs> şehire bakınca zaten belli oluyor.
Anlaşılıyor.
Yani pırıl <laughs> pırıl pırıl zaten bakım.
Turgut Özal'ın ismine gidince. Evet, evet, sağ olun.
Peki şimdi hani tıp fakültesi ve diğer şeyler için oraya gelelim.
Mühendislik fakültesi var, mimarlık var.
Peki üniversitede barınma olanağı nasıl?
Şöyle, bizim şimdi tabii 4 yıllık bir üniversite, ilk bir yılı kuruluş süreciyle hani ilk etapta. Tabii kalan süreçte tıp fakültesi, sağlık bilimleri fakültesi, mesela yabancı diller yüksekokulu, diğer taraftan sivil havacılık 8 yıllık açıkta ama öğrenci alımı bizimle başladı İnönü Üniversitesi'ndeyken. Tabii Turgut Özal Üniversitesi olduğunda biz direkt kabin hizmetleri bölümü gibi, çünkü Malatya yöresel olarak da hani 2. Ordu'nun 7. Anajet Üssü'nün bulunduğu bölge. Orada bir pistle, uçakla öğrencilerin eğitim yapabileceği bir helikopter sözü de aldık işte yani bu süreçte. Her birinin bize oraya vermiş olduğu, hani bu böyle gezdirme anlamında değil, öğrencilerin uygulama yapması için. Bunların hani mimarlığa gidiyorsunuz mesela Mimarlık Sanat Tasarım Fakültesi'nde bizim sahne sanatları bölümü, yine müzik bölümümüz var, özel yetenekte alıyor, 40 öğrenci alıyor ve diğer taraftan onların sosyal aktivitesi katkısı, işte konserler veriyorlar ve iletişim medya bölümümüz var ve o bölümde de mesela birçok işte hem profesör hem alanında mesela uluslararası öğretim üyesilerimiz, yani yurt dışından gelenler var.
Çok güzel.
Yabancı uyruklu yine öğretim üyelerimiz de var.
Bir hayli yabancı uyruklu öğrenci vardır herhalde, değil mi?
Bizde çok yabancı uyruklu öğrenci hani aşırı derecede yok, yani onu söyleyeyim. Yani mesela geçen yıl tıp fakültesine 5 aldık, bu yıl 10 alırız. Diğerlerine de öyle.
Ama hani talep olduğunda değerlendiriyoruz süreç içerisinde. Kendi YÖS'ümüzü, yabancı uyruklu öğretim sınavını kendimiz yapıyoruz. Uzaktan eğitimde maşallah çok başarılıydık. Hani genelde memnuniyet anketleri oldukça yüksekti. Uzaktan eğitimde kendi yazılımımızı kendimiz yapıp ve hani mesela yapay
Çok güzel. Bu pandemi süreci.
zekayla çalışan bir ekibimiz var bizim. Tıp mühendislik projesi üzerinden ilerleyen. Mesela evde hasta bakımına bir cihaz üretti bizim öğretim üyelerimizin katkılarıyla. Covid sürecinde teşhiste ve tedavide çok ciddi projelerle akademik makalelerimiz oldukça fazla.
Çok.
Tıp Fakültesi'nin, evet.
Tabii ki bunların içinde hep öğrenciler de var bu sürecin içerisinde, değil mi?
Tabii ki şöyle ki bunların hepsinde öğrencilere biz özellikle projelerde çok mutlu olabilecek kişileri davet ettik. TÜBİTAK Başkanı'nı davet ettik, Aselsan Başkanı'nı. Öğrenciler onlarla Think Together günleri.
Motive oluyorlar. Tabii tabii.
Düşün ve aynı zamanda birlikte yap.
Birlikte yap.
Orada öğrenciler karşılıklı sohbet ediyorlar. İşte Türk Patent Enstitüsü Başkanımız geldiğinde bir arada olduklarında soruyorlar. İşte öyle CEO'ları davet ediyoruz. İşte Malatyalı olanlar daha çok geliyorlar. Zaman zaman mesela basın yayın teknolojileri bölümü var Battal Gazi Meslek Yüksekokulu'nda. Onların alanlarıyla ilgili. Her birini gelecekte gençlerin kendilerini nerede gördüklerini ve nasıl çalışmaları gerektiğini, yabancı dil, işte kitap okuma, akademik donanımı nasıl sağlayabilirler, işte sosyal başarı nasıl sağlanır?
Ama butik bir üniversite. Az öğrencisi var zaten, değil mi? 4000'e yakın öğrenci var.
Şöyle bir 4 yıl içerisinde, ikinci bir 4 yıl içerisinde yaklaşık 20 bin öğrenciyi bulabilecek bir bölüm kapasitemiz oluştu şu an. Çünkü daha henüz birinci, ikinci sınıf öğrencileri geliyor.
Doğru.
Gün be gün artıyor. Yeni fakülte projelerimiz var.
Artıyor.
Tabii en önemli iki yerleşkemizin ilçeleri sayarken diğerleri bazen küsüyor bizi unuttun diye. Hekimhan var mesela. Hekimhan Meslek Yüksekokulu, Taş Madencilik bölümü gibi. Orada da çok güzel aktif bölümler var. Yine diğer tarafa gittiğinizde her birinin mesela gerçek anlamda bölgeye hitap edebilecek Doğanşehir dedik, sürgü var orada. Su ürünleri bölümü var.
9 tane meslek yüksekokulu var.
9 tane meslek yüksekokulumuz var.
6 tane fakülte.
Ve her birinin 6 fakülte, her birinin de ciddi anlamda yeni açılmış bölümlerimize baktığımızda mesela hemşirelik bölümü yeni açıldı. 2. sınıf öğrencileri geliyor. Beslenme diyetetik var. Bizim hani özellikle benim de bu konuda kitaplarım var. Beslenme alanında çok hani nasıl beslenmeliyiz. Tabii Malatya'nın yöresel olarak yeme kültürü birazcık daha bulgura dayalıdır.
Kültürün.
Onun insülin direncine bakılan çalışmalar ürettik. İşte veya çiftçilerin sorunları oluyor. Hadi çocuklar diyorum, bizim öğrencilerle bir çalışma, bir araştırma çalışması başlatalım. İşte hangi kayısıda hangi aktivite, mesela kültür seviyesi veya işte her birinin bulunduğu bölgeye katkısı, üretilen ürünün katkısı, yani bir nevi sorunlar oluyor mesela. İşte hava muhalefetinden işte etkileniyor. Bu sene mesela bunları yaşadık.
Topluma da faydası oluyor. Yaşlı Yaşam Merkezi'ne geleceğim.
Evet.
Şöyle ki kaledeki bu Yaşlı Yaşam Merkezi projesinin içerisinde özellikle hem üniversitede Tazelenme Üniversitesi adı altında 60 yaş üstü büyüklerimiz bizim 4 yıl boyunca aynı zamanda işte gündüz 3'ten sonra gelip ders alıyorlar. Ama hangi dersleri alıyorlar? Meşguliyet terapisi gibi, işte kadın ergoterapi gibi.
Ergoterapi.
Diğer taraftan tabii başka istedikleri böyle bir müfredat hazırladık. Akdeniz Üniversitesi'nden bir öğretim üyesi gerontoloji bölümü.
Çok güzel. Bu da bir sosyal sorumluluk projesi olarak.
Gerontoloji bölümü öğrencileri orada kendilerini sadece gerontoloji değil, tüm fakülte öğrencileri var ama gerontoloji biliyorsunuz yaşlıyla ilgili bir bilim alanı. Çok da talep oluyor yani şu an hani ikinci öğrencilerimizi alacağız. Bir nevi geleceğin mesleği aslında bu tarz bölümler. Gidip baktığınızda işte çocuk gelişimi bölümü.
Tabii ki.
Aslında bunların istihdamları azmış gibi görünse de işte mühendislikte mesela nasıl gidiyorsunuz? İnşaat mühendisliğine tercih az artık, istihdam az gibi bakılıyor. Yazılıma daha çok. Çünkü bilgi teknolojileri. Artık insanlar sürekli işte neyi kullanıyor? Bir nevi bilgisayar teknolojileri uğraşma anlamında. Yani yaptığınız işi geleceğe yansıtabileceğiniz ve bulunduğunuz bölgede mutlu olabileceğiniz, yurt imkanlarımız imkanlarımız mevcut.
Mutlu okuyabileceğiniz, değil mi? Evet.
Yani 2000 kişilik bir yurdumuz var.
Hı hı.
Diğer taraftan şehrin her tarafında yakın olabilir. Yeni kurulacak, şu an Gençlik Spor Bakanlığımızla da görüşmelerimiz neticesinde olan yeni kurulacak yurtlarımızın da çalışmalarını yapıyoruz.
Zengin şehir, bakımlı şehir, aynı zamanda öğrenci dostu bir şehir.
Evet.
Dolayısıyla orada okuyan, her iki üniversitemizde de okuyan çocuklarımızın hepsi çok şanslılar. Ayaklarınıza sağlık. Sizi ağırlamaktan onur duyduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet, bize ayrılan bugünlük sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle. Esen kalın efendim.